Evet çocuklar, sizlere bugün altıncı sınıf dördüncü ünite, yani Weather and Emotions, hava ve hisler, duygular konulu üniteyi anlatacağım. Şimdi öncelikle bu ünitede bilmemiz gereken e, kelimeler var tabii ki. Önce bu kelimelere bakalım. Okay, weather conditions, yani hava durumlarını bildiren kelimeler bunlar. Okay, sunny, güneşli, stormy, fırtınalı, rainy, yağmurlu, snowy, karlı, foggy, sisli, e, windy, rüzgarlı, hailing, dolu yağışı, partly cloudy, parçalı bulutlu, cloudy, bulutlu, e, thunder and lightning, gök gürültüsü ve şimşek anlamına geliyor. Cold, soğuk, freezing, bakın dondurucu soğuk. Sıfırın altındaki bir havadan bahsediyoruz. Hot, sıcak, boiling hot ya da boiling dediğimiz zaman aşırı bir sıcaktan bahsediyoruz. Yani otuz derecenin üzerindeki bir sıcaktan bahsediyoruz. Cool, serin. Chilly, bu da bir serinlik ama böyle üşüten bir serinlik, soğuk, soğuk anlamı da var. Warm, ılık, yani sıcağa yakın bir hava, genelde yirmili derecelerde biz warm kelimesini kullanıyoruz. E, bu ünitemizde bilmemiz gereken diğer bir kelime grubu ise seasons, yani mevsimler. Spring, summer, autumn, fall or winter. Spring ilkbahar anlamına geliyor. Summer yaz, autumn or fall sonbahar, winter ise kış anlamına geliyor. Yine bu ünitemizde tabii daha önceden öğrenmemiz gereken ama bilmiyorsak da tekrar etmemiz gereken bir konu var. Months, yani aylar. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Şimdi bu ayların bakın ben birinci ay, the first month is January, the second month is February. E, bu şekilde listeden hangi ay olduklarını çıkartabilirsiniz. Yine bu ünitemizde bilmemiz gereken bir diğer kelime grubu ise clothes, yani kıyafetler. Ben birkaç tanesini sizlere yazdım. Özellikle More and More kitabımızda geçen kelimeleri yazdım. Cap, şapka. Genelde böyle spor yaparken gözümüze güneş gelmesin diye taktığımız e, önü olan şapkalardan bahsediyor. Sunglasses, güneş gözlüğü, coat, palto, raincoat, yağmurluk, shirt, gömlek anlamına geliyor. Umbrella, şemsiye, flip-flops, parmak arası terlikler, boots, botlar, warm clothes dediğimiz zaman da sıcak tutan kıyafetler, kışlık kıyafetler, kalın kıyafetler diyebiliriz. Trainers da spor ayakkabı anlamına geliyor. Şimdi gelin bu öğrendiğimiz kelimeleri cümle içerisinde kullanmayı öğrenelim.
Okay, the first question. What is the weather like in Antalya? Bakın, bir yerde havanın nasıl olduğunu what is the weather like yapısıyla soruyoruz. Bunun eş anlamlısı parantez içerisinde belirttiğim how is the weather soru yapısı. Bu iki soru yapısı da hava nasıl anlamına geliyor. En sona da in Antalya diyerek havasını sorduğum şehrin neresi olduğunu da belirttim. Uh, what's the weather like in Antalya? It's hot and sunny. Sıcak ve güneşli. İkinci sorumuz ise hava durumun, hava sıcaklığı ile ilgili. What is the temperature in Antalya? Yani Antalya'da hava sıcaklığı nedir? It's thirty degrees Celsius. Bakın, bu santigrat derece dediğimiz ölçü birimi Celsius olarak geçiyor. It's thirty degrees Celsius. Yani otuz Celsius derece, otuz santigrat derece anlamına geliyor. Bir diğer soru. What do you need to wear in summer? Yani yaz mevsiminde ne giymemiz gerek? Ya da ne giymen gerek? I need to wear a cap and flip-flops. Bir şapka ve parmak arası terlik giymem gerek. Tabi havanın sıcaklığından dolayı şapka ve terlik arası, pardon parmak arası terlik giymem gerek diyorum. Bir diğer soruda ise what do you usually wear in spring? İlkbaharda genelde ne giyersin? I usually wear a raincoat and trainers. Ben genellikle yağmurluk ve e, spor ayakkabı giyerim oluyor. Evet, şimdilik sorularımız bu kadar. Şimdi devamında sizlere yine ünitemizin içerisinde geçen bir diğer konu olan, bakalım şöyle, directions yani yönleri kısaca anlatacağım. Şimdi dört tane ana yön var. Bunlardan bir tanesi north, south, east ve west olarak sıralayabiliyoruz. North, kuzey, south, güney, west, batı, east, doğu. Bakın, Türkiye'deki şehirlerin konumunu sorarken where is Antalya? Antalya nerede? It's in the south of Turkey. Türkiye'nin güneyinde. Where is İzmir? İzmir nerede? It's in the west of Turkey. Türkiye'nin batısında şeklinde cevap verebiliyorum. Evet, şimdi bu şehirlerde ya da herhangi bir şehirdeki hava durumunu nasıl soruyorum? Bunları biraz daha pekiştirelim. What's the weather like in Istanbul today? Bugün İstanbul'da hava nasıl? It's partly cloudy and warm. Hava parçalı bulutlu ve ılık. What's the weather like in Erzurum today? Bugün Erzurum'da hava nasıl? It's snowy and cold. Karlı ve soğuk. Bakın, what's the weather like yapısını kullandım. Ardından da hangi şehir ise in Istanbul, in Erzurum diye belirttim. En sonunda da zamanı belirttim. Yani bugün olarak today ifadesini kullandım.
Evet, bu ünitemizde geçen, detaylı olarak geçmese de cümlelerde geçen bir ifade may ifadesi. Ebilmek anlamına geliyor. Olabilir anlamında olasılık bildiriyor. Look at the sky. Gökyüzüne bak. You may need an umbrella. Bir şemsiyeye ihtiyacın olabilir. It's too hot today. Bugün hava çok sıcak. You may need a cap. Bir şapkaya ihtiyacın olabilir. Olasılık bildiren bir ifade olduğunu söyleyebilirim. Ünitemizin ana konularından bir tanesi emotions, yani duygular. Bir diğer tabirle hislerimiz. Şimdi öncelikle burada şu sol taraftaki kelimelerin tamamını ezberlememiz gerekiyor. Nedir bunlar? Angry. E, siz de anlamına bakın oradan. Angry, anxious, bored, cheerful, depressed, energetic, excited, happy, moody, nervous, sad, scared, sleepy, surprised, tired, unhappy, upset, worried. Bakın bu kelimelerin tamamını çocuklar ezberlemek zorundasınız. Bunlarla ilgili ne tür sorular geliyor genelde? Bunlarla ilgili de şu tür, şu tür sorular geliyor. The first question. How do you feel on sunny days? Güneşli günlerde kendini nasıl hissedersin? I feel cheerful and energetic. Ben kendimi neşeli ve enerjik hissediyorum. Hissederim. How do you feel on rainy days? Yağmurlu günlerde nasıl, nasıl hissedersin? I feel bored and moody. Sıkılmış ve karamsar hissederim. Bakın burada size direkt sorulan sorular bunlar. Bir de başkası hakkında sorduğumuz zaman bunu geniş zamanda How does Jasmine feel in summers? Jasmine yazları nasıl hisseder? She feels happy. Bakın geniş zaman olduğu için feel fiiline S takısı getirdim. Çünkü öznemiz she. She feels happy. Zaten soruda da how does Jasmine diye sordum. Bakın normalde you olduğu zaman does yerine do kullanmıştım. How do you feel? How does Jasmine feel? Evet, bir de yes no question'ları birkaç örnek verelim. Do you feel moody in winters? Kışları karamsar mı hissedersin? No, I don't. Hayır, hissetmem. Yes, I do. Evet, karamsar hissederim. Bir de üçüncü tekil şahısta bir soru soralım. Does Mike feel tired on cloudy days? Yani bulutlu günlerde Mike yorgun hisseder mi? Yes, he does. Evet, yorgun hisseder. No, he doesn't. Hayır, yorgun hissetmez. Evet çocuklar, elimden geldiğince altıncı ünitenin altıncı sınıfın dördüncü ünitesi yani Weather and Emotions konusunu sizlere özetlemeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Ee, biz ne kadar anlatırsak anlatalım tabii ki olay sizde bitiyor. Sizin yapacağınız tekrarlarda bitiyor. Lütfen videolarımı tekrar tekrar izleyin. Beğenin, abone olun, yorum yazın. Bu şekilde kanalımızın izlenirliğini arttıralım. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. İyi çalışmalar, iyi günler dilerim.